Trabzon'dan ayrılıyor, hayır.
Önce Erzurum'a hayır.
Allah Allah.
Yok yok.
Allah Allah.
Trabzon'dan tepesine iniyorsun, hayır.
Yok yok öyle değil. Öyle değil. Bak benim dediğim gibi.
Kapınızdan mı gideceğiz? Bak oğlum bak.
Hı.
İyi dinle şu Kayseri.
Tamam.
Bak.
Orada Doğu Kayseri olur mu lan?
Yine.
Tamam.
Dur.
Lafını dinle lan.
Tamam. Şöyle doğuya gidiyor bak.
Yozgat, Tokat.
Dur.
Say say. He.
Oraya gitmeyecek.
He.
Şurası Sivas.
Sivas. Sivas.
Şura Erzincan.
Erzincan.
Dur.
Bak iyi dinle.
Hadi dilim bir Allah'ım bak.
Şurası Eskeriye'nin alayı vardı.
Oraya olur mu?
Ne oranın?
Nereye gittin Mehmet emmi?
Dine yahu.
Ağrı'ya gittim. Dur şuraya.
Dine ya bir dakika dine. Şurası Ilıca. Şura Kandilli Kuğu. Şura Erzurum. Erzurum'dan şöyle dön.
Yok Mehmet emmi yok yok yok.
Bak yine. Erzurum'dan kuzeye dön. Ondan Dumlu, Tafta, İneköse, Hopa, işte ha.
Ha.
Amına koyun bunun gittiği yer. Aha.
Ha. Yok yok. Yok sen yanlış anlattın adresi öyle değil.
Kendi kendinize konuşuyorsunuz.
Ya dümdüz gibi gidiyor ben.
Buradan bak adam Yozgat'tan Tokat'a, Tokat'tan Samsun, Samsun'dan Trabzon, Trabzon'dan vuruyor hemen şey biraz daha doğuya düşüyor
Gibi geçiyor.
Ayak merkezini anlatıyor ya.
Erzurum.
Ha.
Ha.
Ona diyor var o bilmiyor.
Karadeniz'de vardı.
Tabii tabii.
Sen gittin Erzurum'a.
Karadeniz'den olur mu?
Baba askeredim orada.
Askerliği orada yaptı, hayır.
Ben devamlı gider gelirdim.
Adam oradaydı.
Bunların hepsine sor. Biliriz mi bu tarafı?
Bilirler. Hep bilirler onlar.
Bir tanesi gitti.
Biliriz mi?
Hep bilirler bazıları.
Bu adamın ayakkabısının eskisi kaldı oralarda.
Hep hep. Ki.
Ha?
Bu adam doğuya hiç gitmedi.
2 saat sürüyor.
Kime?
Oo.
Bu adam
Hı?
Erzurum 2 saat sürüyor.
dolma.
Var ya.
4 sene çağırın şu köylere havuzun yandığı koğuşa vardım kıyısına tren.
Otobüsler uçak Ünal. Ünal.
Ben oradaydım, Dumlu'daydı.
Ünal. Otobüsler uçak gibi gidiyor diye 2
Ha?
Aa, Dumlu Afyon'un ne doğusu la?
saatte varmış diye.
Öyle mi?
Dumlupınar Afyon'u değil mi?
Ha.
Tamam.
Afyon'un oradadır yani.
He.
Nere?
Dumlupınar Afyon'u.
Kütahya'nın.
Yahu Dumlu var, Dumlu koca, 51.
Buradan Kütahya mı diyorsun abi?
tümen var. Dumlu'da 51. tümen var. 29 tümen içinde 9 tümen var. Yahu itmeyin bile.
Yok Mehmet sen Erzurum var mı?
Daha inatla konuşuyorsunuz bile. Konuşturuyorsunuz işte bak.
Bu adamın ayakkabısının eskileri kaldı orada.
O, şimdiki otobüsler uçak gibi gidiyormuş ya.
Adam.
Allah
Ayakkabısının eski sobada yattı. Ne orada kalacak?
Ramazan bak Ramazan adam Erzurum'a gitti daha dün geldi.
Öyle öyle.
Yozgat, Tokat, Samsun bu nereden gitti?
Ha? O istikametten ağrı.
İşte oradan Erzurum'a iniyorsun hemen.
Necmi var ya gittiği yerlerin üç tanesini bir saysın yan yana.
Ehmet emmi unuttu ya, 40 sene oldu ya.
Arası 3 saat.
Necmi dün gelik.
Ya neyse oğlum tamam.
Yo, dün geldi adam.
Tamam.
Yolları mı danıştı onlar?
Olabilir.
Yok yok böyle böyle Erzurum böyle.
Kaç saatte var?
Bunu anlattı Ağrı'ya gidelim o zaman.
2 saatte vardı Necmi.
Ağrı'ya.
Bak bak. İyi dinle. Erzurum'dan şöyle geçti miydi bak. Hasankale. Bak. Büyük Toylar. Bak.
Tamam
Çoban Bey.
Ulan geçtim elini yanından.
İyi dinle dur. Çoban Bey. Çoban Bey'den şöyle ayrılın.
Ha?
Şu Kars istikameti.
Bak.
Şurası Ağrı istikameti.
Orası.
Şura Doğu Bayezid.
Aparı.
Şura Sülbühan. Şura Kızılçarşaf.
Oralara varmadım ki la.
Yok yok.
Şura Damal.
Ali Adem gidiyor.
Orası Diyarbakır.
Şura ki iyidir. Dur Horasan aşağıda kalır. Ben buralarda 4 sene askerliğim var.
Yok yok Mehmet'im. Sen Erzurum'un kazalarını sayıyorsun.
Amına koyayım 4 sene 4.
Biz kazalarını anlatmıyoruz. Nereden ağrı gittiğini anlatıyoruz ya.
İşte gittiğim yeri konuşuyorum.
Yok.
Erzurum'dan gittiğim yeri konuşuyorum. Ya sen konuş.
Doğru değil. Ağrı Doğu Beyazıt'a var o anlattığı güzergah.
Yolu danıştıysa bilmem.
Tabii tabii.
Bak oğlum iyi dinle.
Deniz yolu mu var ha?
Ağrı kuzeyde bak.
Ha.
Doğu Bayezid şöyle güneyinde.
Ya eskiden at araba yolu vardı bre.
Bura Ağrı Hıdır.
Sınır da sınır kapısı var orada doğru.
İyi çek lan.
Yine ya Doğu Beyazıt'ın İran sınır.
İyi çek iyi.
Şuradan da geçen Kars. Şuradan da geçen Iğdır. Şuradan da geçen İrevan şehri. Şuradan da geçen Batı. Burası ikisi de İrmen'in.
Gürcistan orası.
Ya
Eski toprak yol oraya.
Mehmet emmi de Kars'a çıksın.